Sevgili Savaş Yıldırım kanalı izleyicileri, altmış beş yaş engelli ve evde bakım maaşı başta olmak üzere sosyal destek ödemeleri memur zam oranı kadar arttı. Böylece rakamlar şöyle gelişti. altmış beş yaş aylığı üç bin beş yüz altı T L'den dört bin yüz seksen üç T L'ye, evde bakım aylığı yedi bin altı yüz dokuz T L'den dokuz bin yetmiş sekiz T L'ye, engelli aylığı yüzde kırk altmış dokuz arası iki bin yedi yüz doksan sekiz T L'den üç bin üç yüz otuz sekiz T L'ye, engelli aylığı yüzde yetmiş ve üstü dört bin yüz doksan altı T L'den beş bin altı T L'ye, engelli yakın aylığı iki bin yedi yüz doksan sekiz T L'den üç bin üç yüz otuz sekiz T L'ye, kronik hastalık yardımı yedi bin altı yüz dokuz T L'den dokuz bin yetmiş sekiz T L'ye yükseldi. S E D ödemeleri Ocak-Temmuz iki bin yirmi dört. Çocuk okul öncesi üç bin altı yüz on beş T L'den dört bin üç yüz on üç T L'ye, çocuk ilköğretim beş bin dört yüz yirmi bir T L'den altı bin dört yüz altmış yedi T L'ye, çocuk orta öğretim beş bin yedi yüz seksen iki T L'den altı bin sekiz yüz doksan sekiz T L'ye, çocuk orta öğretim çağında okumayan üç bin altı yüz on beş T L'den dört bin üç yüz on üç T L'ye, çocuk yüksek öğretim altı bin beş yüz altı T L'den yedi bin yedi yüz altmış iki T L'ye, kuruluş bakımından ayrılan gençler ise iki bin sekiz yüz doksan bir T L'den üç bin dört yüz kırk dokuz T L'ye yükseltildi. Evet sevgili izleyicilerim, kanalımıza abone olur, beğenir ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim.